Yağma Pet'ile yirmi dört saat A F K Farm serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Yağma Pet ve A F K Farm'dan bahsediyorsak Ninja karakterimiz de otomatik olarak spawn oluyor tabi. Legolas karakterimizi oluşturdum bakalım, on levele kadar da getirdim. Başlangıçta hızlıca bir zırh basmamız lazım. on tane artı altı genç ejderha değil, gök mavisi takımımız varmış. Genç ejderha nereden çıktı?
Baby Dragon.
Artı sekizin defansı bizim için yeterli olacak zaten çünkü ilk bölümümüzde birinci köyde farmlayacağız. Neden? Çünkü Bagjanumu sunucusu çok köklü bir sunucu olduğu için düşük leveldeki artı basma eşyaları hem talep görüyor hem de bulunması zor şeyler. Çünkü kimse bunlarla uğraşmak istemiyor. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız gümüş kolye basmak istemiştik. Artılı kurt postunu bulabilmek için yani inanılmaz çileler çekmiştik. Bir yandan da iyi sonuçlanmıştı ama yani en son pazarda da bulamadığımız için gidip kendimiz düşürmek zorunda kalmıştık. Bugün de ondan yola çıkarak birinci köyde nasıl bir farm yaparız diye düşünmüştüm. Bu zırhlarımıza da artı basarken şu ayı safralarını bir buçuk won'dan alınca yetmiş tanesini dedim ki tamam, hemen bir aydınlanma yaşadım. Bölgemiz belli, gidip kurt postu artılı ayı safrası gibi eşyalar düşüreceğiz bakalım. Arkadaşlar şu yüz beş hep karşılığında yedi tane envanter genişletme alacağım. En çok ihtiyacımız olan şey biliyorsunuz envanterde bir boşluk olacak bu farmımızda. Şu ekstra iki tane daha alıp dördüncü satırı da açıyoruz bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir adet de Nesli yumurtası aldım. Hemen petimizin ismini koyalım bakalım. Şöyle abone ol. Burada da bir mesajımızı verip yumurtadan çıkartalım bakalım. Tip kaçmış hemen bir kontrol edelim. Tipine bakıyoruz. Tip bir sakar geldi.
Senin tipini
Hiç önemli değil, kullanırız. Yani biraz defans verse bizim için yeter zaten. Geldik zurnanın dediği yere arkadaşlar. Bize şöyle üç saatlik hırsız eldivenleri lazım. Bunları da ya Kızıl Orman'da düşürebiliriz. Oraya kadar karakterimizi yürütüp her bulduğumuzun metninin yanına getirmemiz lazım. İnanılmaz zahmetli, inanılmaz zor işler. Onun için şöyle yüksek kalite metin taşlarımız var. Bunları yanımıza çağırıp bunlardan düşürmeye çalışacağım. Aynı zamanda şöyle iki yüzlü demir kutu aldım. Demir haznelerin içinden direkt üç saatlik eldiven çıkıyor zaten ama demir haznelerin iki yüzlüsü yedi won'a yakın fiyat. Bunlar ise iki won'du. Hem de bunların içinden de şöyle yarım saatlik yüzde elli ekstra eşya düşürme bonusu veren eldivenler çıkıyor. Bu karakterimizde ayı etkinliklerinde olsun, diğer etkinliklerde olsun kullandığımız bir eldiven. O yüzden verdiğimiz para da boşa gitmemiş olacak. Hemen bunları açalım bakalım. Biraz daha yüksek kalite metin taşı elde etmeyi düşünüyorum. yirmi sekizi görür müyüz sizinle beraber? Ben hepsini bir açayım, envanterimi doldurayım ama bayağı bir açtık, yirmi sekizi göremedik maalesef. Güzel, yirmi sekiz geldi bari. Hepsini bir deneyelim bakalım.
Karakterlerimizi ayarladım bakalım. Şöyle C H üçlü artı bastığımız tepedeyiz. Manzaralı mekanımızdayız. Bu ninja karakterimizi ana karakterimin yan çarı. Onu da hemen buraya getirdim. Eğer hırsız eldiveni çıkarsa karakter atıp onunla alacağım bakalım. Bir yandan da çıkan diğer metinlerle şaman karakterimizi de biraz kasmak istiyorum. İlk metnimizi çağıralım bakalım. altmış beşlik geldi. seksen beş gelinceye kadar tek tek kesip şaman karakterimi kasacağım. Çok bir acelemiz yok zaten. Hadi hemen bunu bir keselim. İkinci metnimizi de çağıralım bakalım. Ne geldi? bir altmış beşlik daha. Şükürler olsun sekiz metin sonra doksanlık bir metin çıktı. Haydi keselim bakalım. Markada bastığım için inanılmaz rahat bir şekilde kestik bakalım metnimizi. Var mı bir eldivenimiz, kontrol edelim. Güzel, eldivenimiz varmış arkadaşlar. Aslında bu karakterimizi de alabiliriz bu arada. Yeni fark ettim depoya konuluyor zaten.
Ben bir davarım.
Ne diye boş yere karakter atıp zahmete girelim ki. Güzel, hemen ardından bir doksanlık metin daha çıkardık. Bunu da keselim hemen. Bakalım bir eldivenimiz daha var mı? Hemen kontrol edelim. Güzel, ikide iki boş geçmedik. Çok güzel oldu.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car.
Şükürler olsun yirmi dört tane üç saatlik hırsız eldiveni düşürmeyi başardık. Bu karakterimiz ana karakterimizin yan çarı olduğu için bununla otomatik avdayken maalesef ana karakterimizle oyuna giremeyeceğiz. O yüzden üç günlük tüm hazırlığımızı en baştan yapmamız gerekiyor. yirmi hayvanlı bir adet savaş kalkanı ve tahta küpe aldım. Kalkana elli küpeye yüzem verdim. Bu bölümde aslında bu eşyalarımıza ihtiyacımız yok. Hasarımız birinci köy için çok yeterli ama diğer bölümümüz için çok elzem eşyalar. Hızlıca artı dokuza basıyoruz. Kalkanın parşömenle iki kez geçmeyip kutsamayla geçmesi de ayrı bir olay. Hemen hızlıca kostümlerimizin efsunlarını da ayarlıyoruz ki diğer bölüme hazırlığımız tam olsun. İki kez yirmi hayvan geçtik daha iyisi için ama bu kalsın artık. Metin iki yıldönümü etkinlikleri kapsamında Twitch Drops ile yayıncıları belirli bir süre izleme karşılığında ödüller kazanıyorsunuz. Twitch hesabınızı bağladığınız oyun hesabına bu ödüller yükleniyor. Biz de bu sayede üç günlük bir yağma pet almayı başardık. Şükürler olsun başlayabildik. Mekanımız bu sağ alt köşedeki bayrakların üstündeki yol bağlantısı arkadaşlar. Burada kurt postu artılı için gri kurt ve safra için ayı kesiyoruz.
Sizlere hızlıca ganimet filtresini de tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Nereden açıldığını bilmeyenler için hemen şöyle seçenekler kısmında seçenekleri tekrar tıkladığınızda size büyük ihtimalle sistem ayarları açık olacaktır. Oyun ayarları, tuş atamaları derken sağ alt kısmında ganimet filtremiz var. Eğer bir yağma kartınız varsa ve bir yağma petiniz varsa buradan ganimet filtrenizi ayarlayarak istediğiniz eşyaları toplayabiliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru bir kaydıralım. Zırhlar, kasklar, diğer ekipmanlar, kostümler vesaire. Buradaki arındırma ve seviye kısımlarını ayarlayarak istediğiniz seviyedeki, istediğiniz artıdaki eşyaları toplayabiliyorsunuz. Onun dışında ben silahları şaman olarak işaretleyip açık bırakmayı düşünüyorum. Zekalı çan ve yelpaze düşürmeyi hedefliyoruz. Onun dışında zırhları kapalı tutuyorum. Gereksiz yere yer kaplasın istemiyorum. İki, iki sayfa envanterim açık çünkü. Kasların hepsini açık bıraktım. Bir level kas düşecektir sadece bu levelde. Çok fazla düşmeyecektir zaten. Ateşli, şimşekli, elementli bir şeyler arıyoruz. Onun dışında diğer ekipmanlar kısmında yine element ayakkabı, kolye ve küpeleri alacağım için diğer ekipmanlardan seçtim. Kolye, kalkan, küpe vesaire. Sıfırdan yüz yirmiye kadar ne düşüyorsa hepsini alsın bakalım. Kostümler kısmı kapalı zaten, burada düşen şeyler değil. Aura farmı yapacaksanız eğer aura vesaire tarzında şeyleri kullanmak için bunu açabilirsiniz. Onun dışında ejderha taşı simyasını, E T P'mizi kapattım. Eşsiz kısmı tam olarak aslında ne işe yarıyor bilmiyorum ama tüketim malzemeleri dediği kısım bilemedim. Zan fasulyesi tarzında şeyler olabilir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Yorumlarda belirtirseniz tam olarak ne düştüğünü sevinirim. Şimdiye kadar ekstra envanterimizi dolduran bir şey düşmedi buradan. Arındırma kısmı aslında bizim en çok işimize yarayan şey. Malzemeler kısmı bizim düşürdüğümüz artı basma eşyaları. Zihin taşları, kutsama kağıdı vesaire tarzında şeyleri işaretlemedim. Onlar zaten burada düşmüyor. Onun dışında iksirleri kapattım. Hiçbir şekilde pot vesaire toplamasını istiyorum. Balıkçılık kısmı kapalı. Zaten burada işimize yarayan bir şey yok. Petler kısmı da kapalı. Pet yumurtaları vesaire toplamasın ki burada yine düşen <laughs> şeyler değil zaten. Beceri kitaplarında şurada bir olay var. Beceri kitaplarını açık bıraktım ama zaten karakterimizi metin kesmemesi üzerine ayarladım. Tek işimize yarayan şey diğer kısmı. Sadece bunu tik işaretleyip de açabilirdik. Burada Sunzi, Wuzi ve Lozi, işte dönüşüm, ileri dönüşüm, lisan kitapları vesaire tarzındaki şeyleri beceri kitabı olarak algılıyor. Bunları açık bırakabilirsiniz. Bizim sunucuda çok para ettiği için ben diğer kısmını açık olarak kullanmayı tercih ettim. Başka eşya kısmında yine dönüşüm küreleri vesaire var. Üretim malzemeleri, işte e, silah üretim malzemesi, yılan bilmem neleri tarzında şeyler. Etkinlik eşyası kısmında da en önemli şeylerden biri aslında bu. Flama kasıyoruz inanılmaz derecede, biliyorsunuz yıl dönümü etkinliği var. Metin ikinin flamalarla yan karakterlerimize üç yüz elli üç yüz elli flama dağıtarak her gün yedişer tane yıl dönümü parası almayı hedefliyorum bakalım. Arkadaşlar hemen şöyle hırsız eldivenimden süresini göstereyim. bir saat yirmi dört dakikası kaldı. Neredeyse bir buçuk saatlik bir süreçte güzel bir eşya elde etmeyi başardık. yirmi X bonuslu bir bambu Derisi ayakkabımız var. Onun dışında kırk sekiz tane kurt postu artı olmuş. İnanılmaz iyi çıkıyor. Bunların on tanesi yirmi M'den çok rahat bir şekilde sattığımız için bir won diyebiliriz buraya. Üçüncü sayfamızda yine artı basma eşyalarımız var. otuz dört tane ayı saframız olmuş. Bu da güzel. Yeni çıkan eşyalarımızı da sizinle beraber bir hafiften göz gezdirelim. İki efsunlu bir altın kolye. Para etmez, bunu atalım. Ayakkabımız gelmiş. Tahta ayakkabı güzel. Bu arada bu eşyaları yere attığımızda tekrar tekrar almıyor. Sadece kendi düşürdüklerini ilk seferde topluyor. Bilmeyenleriniz var ise böyle yere atabilirsiniz. Arkadaşlar üç saatlik eldivenimizin süresi bitmek üzere. Bir küpe daha geldi. Bunu da atalım. Hemen sizlere elde ettiklerimizi göstermek istiyorum. doksan altı tane kurt postu artılımız var. iki won neredeyse kazanmış olduk zaten. seksen sekiz tane de ayı safrası olmuş. Artısız yetmiş üç tane de artılı olmuş. Bunlardan da yine bir, bir buçuk won desek üç buçuk won kazandık ve inanılmaz miktarda flama kasıyoruz. Çok güzel oldu. Flamaları da yan karakterlerimize dağıtır. Hepsiyle günlük yedi tane ödül parası alabilecek duruma geliriz. Bir yandan da bir sayfa dolusu küpemiz, kolyemiz ve ayakkabımız oldu. İkinci sayfada şöyle güzel eşyalarımızı ayırdım bakalım. Bir yandan da düşürdüklerimizi artı alt seviyesine kadar basalım ki yerimiz açılsın. Dünyanın herhalde en şanssız artı basma karakteri bir sayfalık eşyadan yani on bir tane geçti. Ortalara doğru biraz topladı ama hatta şu gümüş bileziğimizi de basalım. Belki bunda uğurlu olur. altıyı da veriyor musun? Tabii ki vermedin. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Petimizin dokuz saat süresi kaldı. Biz de uzunca zamandır neredeyse tamamına yakın e, petimizi kullanıyoruz. Farmımızı yapıyoruz. İki sayfa dolusu eşyamız birikmiş. Bunları sizinle beraber hadi hızlıca bir kontrol edelim.
変わり果てた世界を傘の穴から覗く。それでもこの地。
Maalesef güzel efsunlu bir şey düşürememişiz arkadaşlar. Hemen şöyle tüm envanterimizi bir boşaltayım. Yan karakterimize de bu itemlerimizi aktaralım. Şöyle bir buçuk K P'li bir ayakkabımız var. Çok para etmez maalesef. Hemen üçüncü sayfada göstereyim. Şöyle iki yüz elli birer paket kurt postu artılı ve ayı safraları toplamayı başardık ve birinci sayfada yüz altmış beş tane yenisi gelmiş. Yine yüz altmış beş yüz tane de ayı safralarından mevcut. Birkaç tane tek tük de kaplan postu vesaire düşürmüşüz. Şuralarda sanırım aralarda kaplanlar vesaire çıkıyor. Onlardan düşüyor onlardan. Yani fena değil diyelim, haydi devam edelim. Arkadaşlar uyumadan önce üç saat geldi eldivenimizi yeniledim bakalım. Şöyle flamaları birkaç tane ayırdım. Bunlardan çok fazla düşürüyoruz. E, envanter dolarsa eğer flama almamazlık etmeyelim. Üzerine birikmeye devam etsin. Bunlardan iki yüzü zaten üç saatte olması pek mümkün değil gibi. Bakalım tüm envanterimizi bir boşalttım geldim. E, umarım uyandığımızda cıvıl cıvıl parlayan eşyalarla beraber güzel efsunlu bir şeyler düşürürüz diyelim. Arkadaşlar üç saatin ardından uyandım ben, bir kontrol aşamasına geldik. Sizinle beraber şu ışıl ışıl envanterimizi kontrol edelim bakalım. Üçüncü sayfayla başlayalım.
Yine doğru düzgün bir şey maalesef düşürememişiz gibi. Hemen şunları bir kontrol edelim. Flamalarımız dört yüz tane kasmış. seksen üç tane kurt postu artı olmuş. Gayet güzel. Arkadaşlar karakterimiz oyundan atmış ilk kez ya. Umarım çok erken atmamıştır. Bir bakalım. Bayağı erken atmış ya. Her neyse. Son üç saatimiz kaldı. Devam edelim bakalım. Düşürdüklerimizde belki iyi bir şey vardır. Hemen bir onlara bakalım. Maalesef güzel bir şey de düşürememişiz. Hemen petimizin süresini bir kontrol edelim. iki gün iki saat otuz sekiz dakika. Son iki saat otuz sekiz dakikamız kaldı bakalım. Evet, yirmi dört saatlik süremizi birinci köyde doldurduk arkadaşlar. Bunun yirmi saatine verimli şekilde katılmışız ama diğer bölgelere de gideceğimiz için maalesef sürenin, e, yirmi dört saati tamamlayamayacağız. Hemen eşyalarımızı bir kontrol edelim bakalım son kez. Maalesef yine güzel bir şey düşürememişiz. Elde ettiklerimizi hemen bir kontrol edelim. Arkadaşlar öncelikli olarak amacımız kurt postu artılı ve artısız ayı safralarıydı biliyorsunuz. iki yüz, dört yüz, beş yüz on dokuz tane kurt postu artılı kasmışız ki bu ne demek oluyor? Yani inanmayabilirsiniz ama sadece bunlar on won para yapıyor arkadaşlar. Ayı safrası artısız olanlar sanırım bir iki yüz daha olması lazım. dört yüz, beş yüz yirmi, yani burası da artık bir on won yapıyor arkadaşlar. Yani yirmi wonluk artı basma eşyası, artılıların parasını hadi düşük fiyattan sattığımızı hesap ederekten hiç dahil etmeyelim. yirmi wonluk bir artı basma malzememiz var ki iki bin beş yüze yakında flama kastık. Çok önemli değil ama yine güzel şeyler. Arkadaşlar Bagjanumu C H bir ticaret bölgesindeyiz. Hemen şöyle sizlere kurt postu artılı fiyatları da göstermek için bir aratmak istiyorum. on tanesini on beş M'den arkadaşımız beş altı tane kurmuş. Ardından on yedi nokta üçlere çıkıyor. yüz tanesini bir buçuk won'dan, iki tanesini üç won'dan kurmuşlar ve sadece iki sayfa, hatta bir sayfa bile diyebiliriz. Artılı kurt postu mevcut. Bu ticaret yaptığımız karakterimiz ben defalarca, hatta envanterimde de görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Artılı kurt postu on tanesi yirmi M'den çok fazla sattığımız oldu. elli bir won'dan sattığımız oldu. Bu arada yeri gelmişken ticaret serimizin de yeni bölümü yakında kanalda olacak. Onu da takip edip, e, kanaldan diğer videoları izleyebilirsiniz diye hemen bir kısacık özet geçelim. E, ayı safrasına geçelim. Hemen bir ayı safrası kontrolü yapalım. Yine ayı safrası on tanesi yirmi iki M'den kuranlar var. altmışlı bir won'dan kuranlar var. İlk sayfada birkaç tane tek tük ucuzdan çıkanlar var ve yani topluda iki sayfa iki yüz beş won'dan üç won'dan toplu kuranlar olmuş. Dediğim gibi gerçekten satılabilir eşyalar, zaman verip onlu şekilde parça parça sattığımızda iyi bir miktarda kar elde edeceğiz. Şöyle artı sekiz yirmi X bonus şanslı ayakkabıyı da sekiz won'dan koymuşlar arkadaşlar. Bambu derisi ayakkabı bizdekinin aynısı. Ne biz buna garanti olsun bir altı yedi won diyelim. Evet, geldik eşyalarımızı artı dokuza kadar yükseltmeye. Kolyelerimiz var, ayakkabılarımız var, bir miktar altın küpelerimiz ve Gümüş bileziklerimiz var. Hepsinin artı basma eşyalarını topladım bakalım. Kolyelerimiz bu videomuzda kalacak bu arada. Çünkü artı yediye kurt postu artılı istiyor. Tamam düşürdük ama artı sekize kırmızı kurdele istiyor. iki tane. Ve tanesi sekiz ila on M arasında. Artı sekize basma maliyeti yirmi M diyebiliriz bu kolyelerin. O yüzden diğer videolar için de spoiler olsun. Kırmızı kurdeleyi kendimiz düşüreceğiz. Şimdilik kalsın bakalım. Ayakkabılarımız, küpelerimiz ve gümüş bileziklerle devam edelim haydi. Artı sekize inanılmaz az geçirdi. Karakter çok fazla yakıyor zaten. Bir level olduğu için mi bilmiyorum ama çok da önemli değil. Haydi basalım bakalım dokuza da sizinle beraber. bir de sıfır aldık. iki de bir aldık. En azından bir tane bari ayakkabı almış olduk. Şu alttaki tahta ayakkabılar umarım geçer. Şöyle beşte üç verdi bakalım bambu ayakkabılardan inanılmaz bir şekilde. Ama tahta ayakkabıları vermedi. Keşke tahtalardan bir tane geçseydi. Neyse bakalım. İdare eder diyelim hadi. Bambu derisi ayakkabıların fiyatı da doksan, doksan, doksan beş, bir won. Otomatik direkt bir won diyelim. üç won buradan da bir kazancımız var. Evet arkadaşlar, artı basma eşyalarımızdan yirmi won, yedi won da hadi ayakkabımıza diyelim yirmi x bonuslu, üç won da diğer ayakkabılarımızdan artı dokuz bambulardan geldi. Totalde minimum tahminimle en küçük fiyattan otuz wonluk bir kazancımız var. Kapanışta sizlere diğer videonun hemen giriş kısmıyla yapmak istedim. Lan Vadisi'ndeyiz. Sizlerin de küçük bir spoiler olsun. Hatta şunu da söyleyeyim, inanılmaz bir K D P düşürdük. Yeni bölümü de merakla, heyecanla beklemenizi tavsiye ediyorum. Geldiği an tıklarsanız, bu videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim diyelim. Hadi bakalım diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.